Rahatsız olmaya hazır mısınız?
Tabii gençlerin rahat olmadığı yerde.
Bu hilelerin ne olduğunu Erdoğan'a veya YSK'ya soracak mısınız?
<laughs> Cevabı belli olan soruyu niye sorayım? Bu soruyu gazetecilerin Sayın Cumhurbaşkanı'na yöneltmesi lazım.
Cumhurbaşkanı adayı mısınız?
İşte asıl mesele burada. İktidarın ekmeğine yağ sürmeyecek bir biçimde.
TBMM açılışındaki fotoğraflarınız da içimize sinmedi.
Böyle bir görüşmeyle, el sıkışmayla karakteri ve fikri değişecek adam değilim.
Hasret kaldığımız büyük müzik festivallerine kavuşabilecek miyiz?
Ya salın bu gençlere, salın.
Kapansın, başlayalım.
Dur bir su içeyim önce.
<laughs> Afiyet olsun. Biz gençler Saraçhane'de biber gazı yerken neden İYİ Parti milletvekillerini göremedik?
Gençlerle birlikte bizim de genç arkadaşlarımızın orada biber gazıyla muhatap kılındığının bilinmesini istiyorum. Gençlere bu muameleleri yapanları da buradan uyarıyorum. Gençlerin rahat etmediği bir yerde hiç kimse rahat edemez. Herkes emin olsun, rota yeniden oluşturuluyor.
Cumhurbaşkanı adayı mısınız?
Bu kabil meselelerin doğru zamanda, doğru zeminde ve iktidarın ekmeğine yağ sürmeyecek bir biçimde gündeme getirilmesi lazım. Zamanı gelince aday olup olmamayı düşüneceğiz. Cumhurbaşkanı adayı olmayı, icra mekanizmasını yönetmeyi, iktidar olmayı elbette ki çok arzularım.
Trump tüm dünyanın izlediği basın toplantısında hileli seçimleri Erdoğan herkesten iyi bilir dedi. Bu hilelerin ne olduğunu Erdoğan'a veya YSK'ya soracak mısınız?
<laughs> Cevabı belli olan soruyu niye sorayım? Yani Amerika'dan bile görünüyorsa burada yaşananlar, bu soruyu gazetecilerin Sayın Cumhurbaşkanı'na yöneltmesi lazım. Ama Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz yani gazetecilere soracakları soruyu önceden gönderiyor. Daha soru sorulmadan cevapları İletişim Başkanlığı tarafından gönderilip kamuoyunda yayınlanıyor. Bunlar Türkiye'nin durumunu gösteriyor. Beşiktaşlılığım çok önemli ama Fenerbahçe yoksa, Galatasaray yoksa, Trabzonspor ve diğer Anadolu kulüpleri yoksa Beşiktaş da olmaz.
Beşiktaş, biz Beşiktaşlı gençleri çok üzüyor başkanım.
O zaman tribünleri dolduracağız.
Tribünleri mi dolduralım?
<laughs> Evet.
Yani Beşiktaşlı gençlerle belki bir maça gidebilirsiniz.
Memnuniyetle tabii. Çok isterim.
Olası bir İYİ Parti iktidarında hasret kaldığımız büyük müzik festivallerine kavuşabilecek miyiz? Dünyaca ünlü sanatçıların grupları yeniden ülkemizde izleyebilecek miyiz?
Buna gençlerin dilinden cevap vermek istiyorum.
Kısıtlamalarına.
Ya salın şu gençleri ya diyorum. Başka bir şey demiyorum. İsteyen istediğini izlesin. İstediğini takip etsin. İstediği görüşleri ifade etsin. Verin şu telefonumu, buradan yapayım onu. Şimdi hemen cevap vereyim. Şimdi tamamına cevap vermediğim için de diğer arkadaşlarımız üzülmesinler. Ama emin olsunlar ki onların yorumlarını da okuyorum.